Herkese merhabalar gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Bilgi Sarmal AYT Matematik kitap çözümleriyle devam ediyoruz. 16. testteyiz, ters trigonometrik fonksiyonlar testindeyiz. Herkes hazırsa birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruya geçmeden önce şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ters trigonometrik fonksiyonlar nedir? Örneğin y eşittir sinüs x fonksiyonunun tersi y fx zaten. Tersi de f'in tersinde x gösterilir ve arcsinüs x'e eşit olur. Yani sinüs x fonksiyonunun tersi arcsinüs x fonksiyonudur. İşte bu ifade ters trigonometrik fonksiyonlardan bir tanesidir. Şimdi o zaman biz sorularda şöyle yapacağız. Eğer bize y eşittir arcsinüs x gibi bir fonksiyon verilirse burada x eşittir sinüs y'dir diyeceğiz. Yani şuradaki arcsinüsü kaldırıp karşıya sin alıyormuşuz gibi düşünerek sinüs y eşittir x'tir şeklinde yazacağız. Sorumuza başlayalım. Birinci sorudayız. Arcsinüs 1 bölü 2 ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen arcsinüsün 1 bölü 2 değerine eşit olduğu, yani sinüsün 1 bölü 2 değerine eşit olduğu açıyı arıyoruz aslında. Bu ifade o zaman alfa olsun. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu ifadeyi kaldırıp 1 bölü 2 eşittir sinüs alfa şeklinde yazıyoruz. 1 bölü 2 sinüs alfa, yani sinüsün hangi açısı 1 bölü 2'dir? 30 derecesi 1 bölü 2'dir. O da pi bölü 6 şeklinde gösterildiği için cevabımız A şıkkı gelecektir. İkinci sorumuzdayız. Sinüs arc cos 3 bölü 5 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Hemen şu ifadeye alfa diyorum arkadaşlar. Aslında bize sinüs alfa değerini soruyor. Şimdi bu alfa demiştik. Hemen şunu arc cos 3 bölü 5 alfa şeklinde bir yazalım. Buradan arc cos'u kaldırıp 3 bölü 5 eşittir kosinüs alfa şeklinde yazıyoruz. Kosinüs alfa 3 bölü 5 ise hemen üçgene geçiyorum. Ve burada alfa açısı dik üçgen olan bir üçgende alfa açısını yerleştirdim. Komşu bölü hipotenüsten 3'e 5, buraya da 4 kalmış olacak. Bizden istenen ifade sinüs alfa olduğu için karşı bölü hipotenüsten 4 bölü 5 olacak. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı gelmiş olur. Üçüncü soruda arc kosinüs eksi 1 bölü 2 ifadesinin eşiti nedir? Eşitine x diyelim arkadaşlar. Buradan ne olacak? Eksi 1 bölü 2 eşittir kosinüs x gelecek. Yani kosinüs x'in negatif değer aldığı negatif bir kısım geldi. Dolayısıyla 180'den çıkarıp bulacağız açımızı. Öncelikle 1 bölü 2 olan açımız kaç derecedir arkadaşlar? Kosinüsü 1 bölü 2 yapan açımız 60 derecedir. Yani pi bölü 3 derecedir. Bunu 180'den çıkarmalıyız ki ikinci bölgede negatif olduğunu biliyoruz. İkinci bölgedeki açımızı bulalım. O halde 180'den çıkarıyorum. 3pi eksi pi'den 2pi bölü 3 gelecektir. Yani 183'e böldüm. 62 ile çarptım. 120 derece gelmiş olacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuzdayız. İfadesinin eşiti hangisidir? Hemen şuraya alfa diyerek arcsinüs 5 bölü 3'ü alfa eşitledik.
Arksinüs 5 bölü 13 eşittir alfa. Buradan 5 bölü 13 sinüs alfa oldu. Üçgeni çiziyoruz o zaman. Şöyle dik üçgen oluşturduk. 90 derece. Sinüs karşı bölü hipotenüsü 5 13, yani 5 12 13 üçgeni çıkmış oldu. Şimdi bizden istenen ifadeye genel olarak bakacak olursak 90 derece artı alfa gibi bir şey. 90'da isim değiştiriyordu kotanjant alfa. İkinci bölgeye denk geliyordu. Tanjant ikinci bölgede eksi, yani eksi kotanjant alfayı soruyor. Eksi kotanjant komşu bölü karşı 12 bölü 5 olacağı için eksi 12 bölü 5 cevap olacak. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı geldi. Altıncı sorumuzdayız. Fx arktanjant x eksi 3 fonksiyonu tanımlı olarak da birebir ve örtense tersi vardır diye düşüneceğiz. Buna göre f'in tersi hangisidir diye sormuş. Tamamdır. O zaman arkadaşlar y eşittir arktan x eksi 3'ü yazdık. Buradan her tarafın tanjantını aldığımız zaman tanjant y ifadesini x eksi 3 olarak bulacağız. Her tarafı 3 ekliyorum. Tanjant y artı 3 eşittir x gelecek. Tersini aldık. X'i yalnız bıraktık. Şimdi x ile y'nin yer değiştirmesini yapacağız. Tan x artı 3 eşittir y. İşte bu bulduğumuzda bizim ters fonksiyonumuzdu. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olarak çıktı. Yedinci soru hangileri doğrudur diye sormuş. Birinci öncülden başlayalım arkadaşlar. Buraya ben alfa dediğim zaman o zaman sinüs alfanın 1 bölü 2 olduğunu görmüş olurum. Alfa da 30 derece olacağı için sinüs 30 derece 1 bölü 2 olacak. 30 dereceyi aslında arıyoruz. 30 derecede bakalım 186'ya böldüğümüzde 30 geldiği için birinci ifade doğru gösterilmiş. İkinci ifadeye bakıyorum. Arktanjant 1 pi bölü 4 mü diye sormuş. Hemen alfa diyerek tanjant alfanın 1 olduğunu yazabilirim. Alfanın da buradan pi bölü 4 olduğunu, yani 45 derece olduğunu gördüğüm için bu da doğrudur. Üçüncü öncüle geldim. Arc cos 1 bölü 2'yi yine alfa diyerek kosinüs alfanın 1 bölü 2 olduğunu çekebilirim. Hangi alfa değerinde 1 bölü 2'dir? 60 değerinde. 60 da pi bölü 3 olarak gösterildiği için bu da doğru olarak verilmiş. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı geldi. 8. sorudayız. F0 pi kapalı aralığında eksi 1 1 görüntü kümesi verilmiş olduğuna göre fx cos x olduğuna göre ifade eden hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi öncelikle bunu bir çizmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle x ekseni ve y ekseni kabaca yazdık. 0 pi aralığında bakacakmışız. X'imiz 0 iken ve pi iken bu aralıkta ne değerler alacak? Eksi 1'den 1'e görüntüsü varmış. O zaman kosinüs 0 verdiğim zaman 1 olduğunu bildiğim için 1'den başlayacağım. Yani 0'da 1 değeri gideceği için 0 1'e gidiyor. 1 değerinden başlayacak. Sonra pi bölü 2 gelecek. İsterseniz kosinüs pi bölü 2 yazalım. Kosinüs pi bölü 2'de de 0 geleceği için şuradan geçmiş olacak. Sonrasında da pi verdiğimiz zaman kosinüs pi eksi 1 değerine geldiği için bu da eksi 1 ile buluşturulacak ve şurada bir değer alacak. O zaman bu fonksiyonumuz şöyle bir fonksiyon olarak gelmiş olacak. Pi'den sonra da yukarı doğru devam edecek.
Şimdi zaten görüntü kümemiz eksi 1 1 aralığında, tanım kümemiz de 0 1, 0 pi. Birinci öncülümüzde fx fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta 1'e 1'dir diyor. 1'e 1 olması için arkadaşlar değerlerin hepsinin farklı bir değere gitmesi gerekiyor ki görüyoruz zaten bütün değerler farklı bir kısma gidiyor veya paralel çiziyorduk x eksenine. Burada hep bir noktada kestiği için fonksiyonu 1'e 1'dir diyebiliriz. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüzde tanımlı olduğu aralıkta örtendir. Evet, bakın bütün değerler eksi 1 ile 1 arasında değer alıyor. Bu durumda kapalı yani örtendir diyebiliriz. Üçüncü öncülümüzde y eşittir x doğrusuna göre simetri olan fonksiyon budur diyor. Y eşittir x doğrusuna göre simetrik demek bu fonksiyonun tersi demektir. Fx'in tersi. Bakalım fx kosinüs x'ti. Tersi de arc kosinüs x olacağı için bu ifade de doğru geldi. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı gelir. 9. sorudayız. Fx fonksiyonunun en geniş tanım kümesinde kaç tane tam sayı vardır? Biliyoruz ki kosinüs eksi 1 1 aralığında değer alırdı. Aynı şekilde arc kosinüs x de ters fonksiyon olduğu için tanım kümesi aynı. Yani 2x eksi 1 ifadesi eksi 1 ile 1 aralığında olması gerekir. Her tarafı 1 ekleyerek devam edersek 2x 2 şeklinde yazacağız. Her tarafı 2'ye bölüyorum. 0 küçük eşittir x küçük eşittir 2'ye bölmüştük 1. İşte burada burayı sağlayan kaç tane tam sayı değeri var? 0 ve 1 değeri olduğu için cevabımız 2 olacaktır. 10. sorumuzdayız. İfadesinin x türünden eşiti hangisidir diye sorulmuş. Hemen arc kosinüs x'e alfa diyelim arkadaşlar. Arc kosinüs x alfa ise x kosinüs alfadır. O zaman üçgenime geçiyorum. Dik üçgenimi çiziyorum şöyle. Burasına da alfa olarak yazdım. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten komşumuz x, hipotenüsümüz 1 olduğu için şu karşı kenarı bulalım. Karşı kenarda 1'den x kareyi çıkararak karekökünü alarak bulunabilir. Bu şekilde yazdık. Şimdi bize kotanjant alfayı sorduğu için soru. Kotanjant alfa komşu bölü karşı olduğundan x bölü komşusu karşısı da 1 eksi x karenin karekökü olacağından cevabımız bu olacak. Bu da C şıkkında mevcut. 11. sorudayız. Sinüs arktanjant eksi 1 bölü 2 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi öncelikle arkadaşlar şuraya alfa dediğimiz zaman tanjant alfanın eksi 1 bölü 2 olduğunu görüyoruz. Yani 1 bölü 2'yi üçgenle çizeceğiz. Yanına eksi yazdığımız bu bizim kaçıncı bölgede olduğunu gösteren simgemizdir. Şimdi biz normalde eksi bir değer bulduğumuz zaman bu mesela tanjantın bilinen bir açısına denk geliyorsa açıyı bulduktan sonra başına eksi yazacağız ve o açıdır diyeceğiz. Diyelim ki mesela şu sinüs alfa olsaydı eksi 1 bölü 2 aslında eksi 30 derecedir demekti. Yani aslında 4. bölgede olmuş oluyor esas ölçüsünü aldığımız zaman. Tanjanta da aynı şekilde başına eksi koyarak açıyı bulacaktık ama 1 bölü 2 diye bir değer tanjantın açısını göstermiyor bize. Dolayısıyla Bu ikisi için aynı şey, derecenin başına eksi koyacaksınız. Kosinüste de 180'den çıkarıyoruz. İkinci bölgeye düşürüyoruz açıları. Şimdi o zaman devam edelim soruya. Şurayı siliyorum. Ne yapıyorum? Tanjantı üçgene yerleştiriyorum. Bu durumda arkadaşlar bunun 4. bölgede olduğunu görmüş oluyoruz bu arada. 4. bölgedeyiz. Şimdi hemen üçgeni çiziyorum. Alfayı şöyle yerleştiriyorum. Karşısı 1, komşusu 2. Buranın da hipotenüsünde kök 5 olduğunu görmüş olduk. Bu durumda 4. bölgedeyiz. Sinüs alfayı sormuş bize sorumuz. O zaman sinüs alfa da karşı bölü hipotenüs olduğu için 1 bölü kök 5 fakat 4. bölgede eksidir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı gelir. 12. sorudayız. Arcsinüs x eşittir arckosinüs 2x olduğuna göre x'in değeri kaçtır? Hemen alfa diyerek başlayalım arkadaşlar. Arcsinüs x alfa ise sinüs alfayı x olarak çekeriz. Arckosinüs 2x alfa ise kosinüs alfayı 2x olarak çekeriz. Şimdi bu ikisi arasında ilişki kurmak için özdeşliklerden sin kare artı kos karenin 1 olduğunu bildiğimiz için oradan giderek isterseniz başlayalım. Sin kare alfa, alfa artı kos kare alfa 1'dir. Sin kare yani x'in karesi, kos kare de 2x'in karesi, o da 4x kare eşittir 1 olacak. Buradan 5x kare eşittir 1, x kare 1 bölü 5, karekökünü aldığımızda da 1 bölü kök 5 yani 1 bölü evet kök 5 şeklinde yazdık. O da zaten A şıkkında mevcuttur. 13. sorumuzdayız. Olduğuna göre x'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Hemen şu ifadeyi yalnız bırakıp x kare eksi x eksi 1 eşittir tanjant pi bölü 4'tür diyebiliriz. Pi bölü 4 45 olduğu için tan 45'te 1 olacaktır. X kare eksi x eksi 1 burada var. 1'i de attık. Eksi 2 olarak yazarsak buraya 0 kalmış olacak. Şimdi buradan kökleri bulalım. Çarpanlarını ayırıyorum. 2'ye 1 dersem eksi artı dersem sağlamış olacak. Bu durumda x'im 2 ve eksi 1 köklerini alabilir. Alabileceği değerler çarpımı da eksi 2 olacağı için cevabım A şıkkı gelmiş oldu. 14. sorudayız. Fx arktanjant 4x bölü 5 olduğuna göre f'in tersinde eksi pi bölü 4 değeri kaçtır diye sorulmuş. Hemen arkadaşlar bu fonksiyonun tersini istiyor bizden. Dolayısıyla bunun tersini bulacağız. Yani y eşittir diyerek başlayalım. Y eşittir arktan 4x bölü 5 şeklinde bir yazdık. Şimdi x'i yalnız bırakmam gerekiyor. Her tarafın tanjantını aldığımda tanjant y'nin 4x bölü 5 olduğunu görebiliyorum. Sonrasında 5'i karşıya attığımda 5 tanjant y eşittir 4x. 4 ile böldüğümde de 5 tanjant y bölü 4 eşittir x. Bu bulduğum x'e y'yi yer değiştiriyorum. 5 tanjant x bölü 4 y yani f'in tersi eşittir diyorum. Şimdi buradan eksi pi bölü 4 yazmamız istenmiş. O halde yazalım arkadaşlar. F'in tersinde eksi pi bölü 4 yazarsak eksi 45 yazmış oluyoruz buraya. 5 çarpı tanjant eksi pi bölü 4 bölü 4 olacaktır. Tanjant pi bölü 4 1'dir. Eksi olduğu için eksi 1. 5 ile çarptık eksi 5. Eksi 5 bölü 4 doğru cevap olacak. Cevabım 5 şıkkı gelecek.
Ve geldik testimizin son sorusuna arkadaşlar. 15. sorudayız. Arcsinüs x eşittir arc kosinüs y olduğuna göre hangileri doğrudur diye sorulmuş. Hemen alfa yazarak devam edelim. Arcsinüs x alfa ise sinüs alfa x'tir. Arc kosinüs y alfa ise kosinüs alfa y'dir. Peki bu bilgiler ışığında arkadaşlar x'in birden küçük eşit olduğunu söylüyor. Evet, sinüs değerimiz hangi aralıktaydı arkadaşlar? 1 ile eksi 1 değeri arasında olduğu için bu x ifadesi de birden küçüktür ya da eşittir, doğru. Aynı şekilde y büyük eşittir eksi 1'den, kosinüs de yine aynı şekilde eksi 1'den büyük ve 1'den küçük ve bunlara dahil olacağı için bu ifade de doğru oldu. Sin kare artı kos kare eşittir 1 olduğundan sin kare artı kos kare dediğimiz şey 1 olduğu için özdeşliklerden tekrar yazalım. Bu ifade de doğru olmuş olacaktır. Üçüncü öncülüm de doğru çıktı. Cevabım E şıkkı gelmiş oldu. Evet, bu testi burada da bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki testimiz 17. test. Toplam fark formülleri, yani 12. sınıfın konuları arkadaşlar. Burada başlayacak. Çok önemli. Kesinlikle bir soru geleceğini düşünüyorum. Bundan sonrasındaki süreç için kesinlikle toplam fark formülleri, yarım açı formülleri, bunlar önemli kısımlar arkadaşlar. Bundan dolayı da lütfen bir sonraki testleri daha daha ciddiye alarak birlikte analiz edelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Şöyle bir hatırlatma yapayım. Eğer videomuzu beğeniyorsanız, anlatımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bize destek olmak anlamında eğer hala abone değilseniz kanalımıza abone olarak bizi çok mutlu edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda sizi bekliyorum. Hoşça kalın.